Suriye ordusu dün sabah Halep'in Şeyh Maksud mahallesinde terör örgütü Y P G'ye yönelik yürüttüğü operasyonun tamamlandığını açıkladı. Güvenlik kaynakları teröristlerin tuzaklamalarına karşı arama tarama faaliyetlerinin gerçekleştirildiğini duyurdu. Kürtler başta olmak üzere etnik ve mezhepsel ayrım gözetilmeksizin bütün Suriyeliler güven altına alınmıştır denilen açıklamada Türkiye'nin desteğini sürdüreceğine dikkat çekildi. Ordu birlikleri terör örgütünden kurtarılan Şeyh Maksud mahallesinde devriye gezdi. Şeyh Maksud mahallesinin terör unsurlarından kurtarılmasıyla sivillerin tahliyesi de başladı. Ordu birlikleri tahliye arasında bölgede geniş güvenlik önlemi aldı. Diğer yandan güvenlik kaynakları da Suriye ordusunun Halep'te Y P G unsurlarına karşı başlatmış olduğu operasyonun başarılı bir şekilde tamamlandığını ve sahada arama tarama faaliyetleri yapıldığını duyurdu. Terör örgütünün yapmış olduğu tuzaklamalar tespit edilmektedir denilen açıklama şöyle devam etti. Operasyon sürecinde sivillerin zarar görmemesi için maksimum önlemler alınmış ve güvenli tahliye koridorları açılmış, yaklaşık yüz elli bin Halepli bu koridorlar üzerinden güvenli bir şekilde burunları kanamadan tahliye edilmiştir. Akabinde terör unsurlarının üzerine gidilmiş ve mahalleler terör unsurlarından temizlenmiştir. Operasyon sürecinde Suriye ordusu ve Suriye Devleti tarafından gerekli hassasiyet gösterilmiştir. Kürtler başta olmak üzere etnik ve mezhepsel ayrım gözetilmeksizin bütün Suriyeliler güven altına alınmıştır. Bu süreçte bazı ülkelerin veya aktörlerin provokasyonlarına ve başta sosyal medya olmak üzere medyada yapılan bilinçli bilinçsiz dezenformasyonlara karşı duyarlı olunmalı ve başta Suriye hükümeti olmak üzere resmi kurumlar tarafından teyit edilmemiş bilgiler dikkate alınmamalıdır. Sonuç olarak Suriye Devleti Kürtler dahil bütün unsurlarıyla ulusal birliğini ve toprak bütünlüğünü sağlamaya yönelik bu operasyonu başarılı bir şekilde gerçekleştirmiştir. Suriye'nin siyasal birliğini ve toprak bütünlüğünü bölgedeki temel önceliklerinden birisi olarak gören Türkiye, Suriye Devleti'ni bu konuda desteklemeye devam edecektir. Diğer yandan Suriye ordusu Şeyh Maksud'daki tüm askeri faaliyetlerini askıya aldığını duyurdu. Açıklamada Yasin Hastanesi'nde saklanan S D F mensupları silahlarıyla birlikte Tabka kentine gönderilecek. Ordu tüm sağlık ve kamu tesislerini devlet kurumlarına devretmeye başlayacak ve Şeyh Maksud mahallesindeki sokaklardan kademeli olarak çekilecek denildi.